Evet, Servet-i Fünun dönemine de bu şekilde geçmiş oluyoruz Tanzimat Edebiyatı'ndan sonra. Sınavlarda paragraf sorularını yapabilmek için ne yapmamız gerekiyor? Okumak, okumak, okumak.
Zekiler ya.
Tek tipte bir görüntü varsa maddemiz Homojenmiş.
Homojen.
Fırat, ne yapıyorsun yavrum? Ne o elindeki? Ver bakayım. Bak aldım telefonunu, iyi mi oldu?
Yaptıklarım için pişman değilim ha. Aklım hala yapmadıklarımdan.
Gençlik bitmiş.
Oğlum otur aşağıya, üstünü geri zekalı, otur otur. Tövbe estağfurullah. Geri zekalı Betül, sus sus.
Hocam program bozuldu, bir bakın ya.
Bozdun mu?
Açılmıyor.
Aferin, aferin.
Hocam ya burası olmadı.
Niye olmadı? Ne yaptın oraya?
Bozuk, kenardan gitmiyor.
Tıkla bakayım yan tarafa.
Hocam gidiyor böyle.
Sen ne anlarsın Photoshop'tan şeyden.
Biliyorsunuz ki coğrafya öğretmeni olduğum için sürekli gezmem gerekir. Ki gezdim de. Almanya, Fransa, Rusya, hatta Amerika'ya bile gittim. Hey sen daha önce Amerika'ya gittin mi? Hayır hocam, gitmedim. <laughs> Biliyordum.
Doğru bilgi var mı? Doğru bilginin kaynağı nedir? Doğru bilginin ölçütü, değeri ve sınırı bizim temel sorularımız.
Hocam sizce doğru bilgi var mıdır?
Ben zekaya inanmıyorum. Ben zekaya inanmıyorum. Ben zekaya inanmıyorum.
Yani benim sorarım dediğim zaten her şeyi, işte divan edebiyatıyla zaten Tanzimat'ın birinci dönemini karşılaştırın dedim. Soru
Tanzimat Edebiyatı'nda en sevdiğim adam Abdülhamit Tarhan. Abi adam karısının...
Oğlum! Değil mi Ebrar? Kara kaşına, kara gözüne puan vermeyeceğim.
Bir de şeyi sordular. Madem toprak ya da tazminat kaybı yok.
Beyler?
Gelelim.
Neredesiniz siz oğlum?
Hocam ben lisede burada.
Sen?
Hocam ben kantindeyim.
Şimdi Boran, söyle bakalım çözüm kümesi ne olacak?
Hocam bunlar ileriki hayatta ne işimize yarayacak?
Gel. Gel. Hemen dışarı çık.
Evet çocuklar, iyi dersler. Bir biyoloji dersinde daha birlikteyiz. Bugünkü konumuz üreme. Hemen akıllı tahtamızdan konumuzu işlemeye başlayalım. Tahtanız çalışmıyor herhalde. Çok akıllı değil sanırım. Akıllı olsaydı tahta olmazdı zaten.
Atlıyorum demiş adam.
Evet. Evet. Sabri Bey ne yapıyorsunuz?
Bunu
Buyurun.
Bunu alın dışarıya.
Evet.
Evet çocuklar, sınav zor değildi bence. Zor olduğunu düşünmüyorum. Yine zorlar, ben zorlamam.
Devam ediyoruz.
Hocam çanta alabilir miyim?
Geç al. Dakika bir, gol bir. Evet, ne? Neden kırmızı? Hain bir planım var.
Hocam, çanta alabilir miyim?
Kendim ettim, kendim buldum, gül gibi sara.
Söyle yağmur çamur değmedi yüreğime. Şimdi ben neredeyim, sen nerede?